Merhaba arkadaşlar, ben yazılım eğitmeni Sercan Tırmık. Bugünkü dersimizde yapmış olduğumuz geçen dersteki öğrenci ve öğretmen sınıflarının veritabanı işlemlerine bakmaya çalışacağız. Veritabanı kısmında arkadaşlar kullanacağımız özelliğimiz yine sqlite3 olacak. sqlite3 ile beraber ilk önce öğrenci sınıfının ekleme silme işlemleri, daha sonra öğretmen sınıfının ekle, sil, güncelle, listele işlemleri olacak. Bunun için ayrı bir tane sayfada yine oluşturabiliriz arkadaşlar. Import sqlite 3'ü dahil edip işleme başlıyorsunuz. Database ekledikten sonra bilgiler sınıfında yani öğrenci sınıfında şu alan içerisinde def ayrı bir veritabanı ya da db veritabanı ismini verebilirsiniz. Şöyle büyük db yazabilirsiniz ya da veritabanı fark etmez ismini verdik. İçerisine de class içinde olduğu için self mantığını kullanıyorsunuz. Burada yapacağımız özelliğimiz sqlite 3'ü dahil etmek, alan adlarımızın tiplerini belirlemek, ID no tam sayı olsun. Belki bunu arkadaşlar otomatik artan yapı olarak yapabiliriz. Onu primary key olarak ayarlayıp otomatik artan yapalım. Şimdi with sqlite3 nokta connect diyorsunuz. Database'imizin ismi aynı kök dizinde olsun diye bunun ismini ne verelim? Otomasyon DB verelim. Otomasyon nokta DB. Bunun uzantısını arkadaşlar DB sqlite 3 gibi isimler verebilirsiniz. S con bağlantı diye isimlendirebilirsiniz de. Sonra <clears throat> bir tane SQL komutu atıyorsunuz. SQL eşittir con nokta cursor diyorsunuz. Sonra SQL nokta connection, şurada ne hata vermiş? Nokta execute diyorsunuz arkadaşlar ve bunun içerisine alan adlarını sıralıyorsunuz. 3 tane tırnak kullanacağım. Şuraya büyük harflerle yazalım. Küçük de yazılı fark etmez. Create table if not exist yazıyorsunuz. Tbl alt çizgi öğrenci diyorsunuz ve bunun altına alan adlarını sıralıyorsunuz. Alan adlarımız ne olacak? Bu arada arkadaşlar create table yazdıktan sonra alan adımız ilk önce ID no, adı soyadı gibi bilgiler var. ID no diyorsunuz. Tipini integer diyorsunuz. Burada arkadaşlar auto increment diyorsunuz.
Diyorsunuz. Sonra primary key diyorsunuz. Yani birinci anahtar olsun. ID no olanlar direkt bu şekilde int olarak değil integer olarak tanımlanması gerekiyor. Otomatik artan yapı olması gerekiyor ve primary key istersek olması gerekiyor. Bu bir kalıp arkadaşlar. Bu şekilde çıktı olarak seçiyorsunuz. Şu primary key'i şöyle düzeltelim. Bazen hata veriyor çünkü. ID no tipi primary key olan ve auto increment bu şekilde yazmak daha doğru. Bunu böyle yapalım. Daha sonra alan adlarımızda ne var? Ad soyad bilgisi var. Adı soyadı bilgisi var. Bu arkadaşlar text olacak. Daha sonra yaş ve adres bilgileri var. Bunları aynı satırda yazabiliriz. Yaş text, adres text arkadaşlar. Öğrencinin bir de ekstradan hangi özelliği var? Aldığı dersler olabilir, notları olabilir, değil mi? Bunların da çekilebilir. Bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Mesela öğrencinin almış olduğu dersler mesela ve onun notları şeklinde. O şekilde de olabilir. Mesela adres text dedik. Tamam. Bunlar tek bir öğrencinin verisi. Ama alınan dersler mesela ders ID'si ya da numarası, bunları da bir düşünmek lazım. Mesela buna ekstradan öğrencilik bilgileriyle ilgili alanı da bir alt satıra yazsam. Yani şu alanda şöyle bir şey yapalım. Sınıfını, ders adını ve notları. Hatta şöyle bir şey olabilir. Biz öğrenciye maksimum 3 tane not tanımlarız. Ders saati mesela atıyorum ki 3 ve üzerindeyse 3 tane ders notu olsun. 3'ün altındaysa 2 tane ders notu olsun. O şekilde bir şey de tanımlayabiliriz. Öğrencimizin önce şunu yapalım. Ders adı. Ders adı text olacak. <clears throat> Ders adının ders saati, ders alt çizgi kullanacağım. Ders adı olsun. Dersin saati olsun. Text. Sayısal bir şey olacak mı? Sanki ben bunu int yapacak gibiyim arkadaşlar. Int yaptım.
Bir de 3 tane not olsun. Not 1 integer olsun. Not 2 integer olsun. Not 3 bu da yine integer olsun şeklinde. Telefon no'su olabilir. Zorunlu alan değil. Mesela zorunlu alan olmayarak yapabilirsiniz. Öğrenci 3 tane notu olsun ama bu 3 tane notu zorunlu olmayacaktır. Şöyle olacak. Öğrencinin girilen 3 tane notu, onu da kontrolünü şöyle sağlarız. İşte ders saati 3'ün üzerindeyse ya da 3'ün altındaysa oradan sağlayabiliriz arkadaşlar bu şekilde. Bunu böyle ID no'sunu arkadaşlar bu şekilde kullandığımız zaman da öğrencimize ekstradan şey veremiyoruz. Mesela öğrenci no'su işte rastgele 1000 ile 3000 arasında gibi, hani bunu da verebilirsin. Bu öğrencinin hani ID no dediğimiz kavram şu oluyor, biliyorsunuzdur belki. Var olan kayıt ya da numara silindiği zaman bir daha onu veremiyorsunuz. Yani benzersiz, unique bir seçenek olmuş oluyor. O şekilde de tanımlayabilirsiniz. O yüzden tabloyu oluştururken şu alanda yapmış olduğumuz değerler bizim için kritik değer şeklinde. Buradaki tabloyu yani kağıt üzerinde işleme başlamadan çok iyi yapmak lazım. Yoksa burası sorun olabiliyor. O yüzden sıfırdan her seferinde sil ya da tekrar yap demek yerine baştan sağlam yapıp o şekilde ilerlemek daha iyidir. <clears throat> Bunları yazdık. Başka bir sıkıntı yok gibi duruyor ama olursa da zaten görürüz. Ve en sonda arkadaşlar return diyorsunuz, connection şeklinde o veriyi nereden aldıysa oraya döndürüyor. Şimdi yapacağım özelliğim ekstradan ne var arkadaşlar? Şu kullanıcının şu bilgiler veritabanı ben genelde en üstte tutuyorum. Şöyle yapıyorum. Veritabanı kısımlarını en üstte tutuyorum. Şu öğretmen sınıfını biraz şimdilik aşağı taşıyacağım. Çünkü burada şimdilik bir işim yok. Ekstradan ne ekleyeceğim? Adı, soyadı, yaş, adres bilgileri var. Ders adı var. Ders saati var. Devamsızlık belki olabilir ama onları ekstradan yapsanız daha iyi olur. Şöyle yapacağım. Self. Buna self'e gerek var mı? Şimdilik eklemeyeceğim arkadaşlar. Ders adı.
Ders adı, hatta alt çizgiyle beraber ya da büyük küçük camel case yapabilirsiniz. Input ders adı şeklinde. Ders saati diyorsunuz. Ders saati eşittir int input ders saati. Ders saati arkadaşlar, hatta burada şey de yapabilirsiniz. Yine bir karar yapısı sıfırdan az olamaz. Birden az olamaz şeklinde. Şöyle bir karar yapısı olsun. If ders saati küçük 1 olduğunda ne yapsın arkadaşlar? Bize bir uyarı versin. Desin ki print ders saati istenilen aralıkta değil ya da şöyle birden az olamaz şeklinde. Else durumda şuna bakalım. Else yazmaya da biliriz ama ne olsun mesela? Else durumunda da ders saatini notlarını belki girilebilir. Ya da başka bir işlem yapılabilir mi? Hani veri girişi esnasında kaç tane? Burada sadece öğrencinin bilgisini giriyorsunuz. Öğrencinin dersle mesela ilgili dersin alanıyla da değiştirebilirsiniz belki ama yani şimdilik o kadar yani düşünmeye gerek var mı kapsamlı örnek için? Yani bir başlangıçta şimdilik yapsak bu şekilde de olabilir. Burada arkadaşlar ders adını girdik. Ders saati birden az olduğunda mesaj verecek ve mesaj verdiği zaman da buradaki ana menüye dönecek aslında. Hani öğretmen mi seçeceksin, öğrenci mi seçeceksin? Onun menüsüne dönecek. Else durumunda da şunu yapalım. 3 tane dersin notu olabilir. Hangi öğrenci ise onun notlarını girdirebilirsiniz. Şimdi else durumunda şunu yapabiliriz arkadaşlar. Not giriş diye bir fonksiyonumuz olsun. Onu birazdan oluşturacağım. Not giriş fonksiyonumuz, metodumuz olsun. Bunu girdikten sonra da belki bunun bilgilerini yazdırır, harf notunu hesaplatır, işte geçme kalma gibi durumlarını hesaplatır. Onları yapabilirsiniz. En sonunda da şu alanda bilgiler kaydedilmiştir işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Not girişi aldıktan sonra belki burada şu da olur arkadaşlar. Yani 3 tane ya da kaç tane ders notu varsa ya da ders saati mesela şöyle yapılabilir. Kaç tane veri giriyorsa onun değerini de belki tutabiliriz. Ders saati verisini seçer. Ona göre işlem yapar. O şekilde de olur arkadaşlar. Yazdıktan sonra ne yapalım burada? Print bilgiler kaydedilmiştir şeklinde uyarı mesajını da vermiş olduk. Yalnız ders adını yazdık. Ders adını bir yerde kullandık mı? Ders saatini şurada kullandık. Bunlar zaten yukarıdan geliyordu. Bunu da database'e kaydedeceğiz. Tamam. Şimdi şeye de bir yapalım. Def not giriş, not giriş parantez içine self atıyorsunuz. 2 nokta enter. Şimdi burada veriyi nasıl çekeceğiz? Sayfamızda ders saati direkt mesela for'u da döndürebiliriz. For adet in, hatta if mi yazsak? Ders saati. Ders saatini gönderdim arkadaşlar. Not girişin yanına. Ders saati. If diyeceğim. Ders saati büyük eşit 3 ise. Ders saati 3'ten büyükse arkadaşlar 3 tane ders notu girecek. For i in range ne diyelim 1 ile 4 arasında 4 tane ders girecek. Hatta bunu bir tane notlar diye bir değişkenimiz olsun, listemiz olsun. Notlar listesi.
Sonra note diyelim arkadaşlar. Not yazınca özel karakter oluyor çünkü. Not eşittir. Tam sayı demiştik yukarıda. Int input kaçıncı not ise str parantez içine i diyorsunuz. Artı diyorsunuz. Nokta ders notunu girin şeklinde. Girilen bu ders notunu da notlar.append ile listeye notu ekliyorsunuz. <clears throat> Else durumunda bunu arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Ders saati 3'ten az olmuş olduğunda, yani 2 saat, 1 saat gibi ders notu olduğunda bunu da else yapıyorsunuz. Aynısını 1, 2, 2 tane olanı alıyorsunuz. Şöyle. Bu şekilde kullanmış oldum. Sonra buradaki alanı döndürüyorsunuz. Notlar diyoruz. Return ifadesini arkadaşlar notları istenilen yere döndürüyorsunuz. Nereye döndüreceğiz? 24. satıra. Şuraya. Bunun ismi de ne olacak? Notlar. Şöyle. Bilgiler kaydedilmiştir. Bunu bir şöyle bir print notlar notlar. Bunu arkadaşlar sonra sileceğiz. Bu şekilde. Ders adımız şu anda kullanmadık. Bunları döndürdük. Şimdi şeye bakalım. Öğrenci sınıfını çağıracağım. Hatta öğrenci sınıfında direkt neyi kullansın? Database'imizde yine söylüyorum, bir hata yoksa güzelce çalışacaktır. Bilgiler kısmıyla başlayacağım. En altta. Şuradaki alana öğrenci çağırdım. Uygulamayı başlatalım.
Öğrenci sınıfımız geldi. Bilgilerin de gelmesini istiyorsak öğrenci nokta ne diyeceğiz? Bilgiler diyeceğiz. Çünkü bunun altında değerimiz yoktu. Öğrenci nokta bilgiler şeklinde bir daha bir çalıştırıyoruz. Adı soyadı Kenan Can, yaşı 7 yaşında olsun, adresi Mersin olsun, ders adı Türkçe olsun, dersin saati 5 saat olsun, 5, 7 saat diyelim. Birinci ders notunu giriyoruz. 80 alsın. İkinci ders notu 70. Enter'a bastık sanırım. Evet, Enter'a bastık. Onu try except olmadığı için atladı mı? Evet, yok. Üçüncü ders notunu girdik. Üçüncü ders notu da 90 olsun. Notlar 80, 70, 90 bilgiler kaydedilmiştir şeklinde buradaki alanımız çalışıyor arkadaşlar. Şimdi geleceğimiz derste şunu yapalım. Buradaki notlar kısmını hatta database'e bir kontrol edelim. Oluştu mu? Oluşmadı çünkü ben bunu çağırmadım arkadaşlar. Hatta en başta bir yerde bir çağıralım. Oluşup oluşmadığını görelim. Tablomuzun oradaki alanları çok kısa hemen adı soyadı bilgisini aldıktan sonra ben bunu nerede verisini alacağım? Bilgiler kaydedilmiştir alanından sonra, yani notlar verisini çektikten sonra şöyle yapacağım. John eşittir neydi? Self nokta veritabanı, sonra sadece bunu yazmam yeterli mi? Evet. Sadece bunu yazmam yeterli arkadaşlar. Bir execute alanı çalıştırmayacağım çünkü. Bir daha bir yapalım. Sercan Tırmık, yaşı 8 yaşında olsun. Adresi de Trabzon olsun. Ders adı hayat bilgisi olsun. Dersin saati 8 saat olsun. 80, 90, 100 olsun. Evet, database'imiz otomasyon oluştu. Bakalım. ID no primary key tam sayı. Adı, soyadı, yaş, adres bilgilerimiz şu anda mevcut.
Şimdi not bilgiler zaten elimizde var. Ben bunu böyle ayarlamıştım. Almış olduğu ders saati, ders adı neyse buradaki verileri otomatik çekecektir. İsterseniz bunları boş geçilemez de yapabilirsiniz. Hani not null, boş geçilemez gibi unique, benzersiz şeklinde tabirler de var. Onlardan da ekleyebilirsiniz. Bu dersimizde arkadaşlar database oluşturma kısmı ve bilgiler düzenleme kısımlarına baktık. Gelecek derste bunların düzenlenmesi ve işleme konulmasıyla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.